Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Yeşilin Kızı Anne kitabını yorumlayacağız. Yeşilin Kızı Anne kitabı hakkında size bilgiler vereyim. üç yüz altmış yedi sayfa bir kitap. Venedik Yayınları'nın baskısı. İlk bölümü. L M Montgomery'nin kitabı. Siz de biliyorsunuz veya duymuşsunuzdur ki Netflix'te yayınlandı. Kitap kaç yaş ve üzeri derseniz bu kitabın, e, her yaşa uygun olduğunu düşünüyorum. Ama illa bir yaş sınırı belirlemek gerekirse, e, on on bir yaş ve üzeri diyebilirim. Konusuna gelir, gelecek olursak eğer Marilla ve Meadow Cuthbert, galiba Meadow diye okunuyordu, e, adamın ismi. E, bir erkek çocuk evlat edinmek istiyorlar. E, yetimhaneden bu çocuğun, e, gelmesini istiyorlar. Yetimhaneden, e, gelmesini bekledikleri çocuğu, e, kız çıktığını fark edince tren istasyonunda bu duruma çok şaşırıyorlar. E, ilk başta bu duruma hepsi karşı çıkıyorlar. Ancak zamanla hem Anne hem de, e, Cuthbert'ler birbirlerine çok bağlanıyorlar ve erkek evlat edinmekten vazgeçiyorlar. Sonra Anne bu ortama alışmaya başlıyor. Zorluklar da yaşıyor, hatalar da yapıyor ve dersler de çıkarıyor. Bu kitabın konusu böyle böyle ilerliyor. Ama, e, Anne'in şöyle bir özelliği var ki kendinde olmayan şeyler varmış gibi davranmayı seviyor. Her tarafa, e, yani her olaya iyi açıdan bakmaya çalışan bir kız. Kesinlikle öneriyorum. Çok güzel bir kitap. Filmini de izlemenizi öneririm. Bugünkü videom biraz kısa oldu. Bu tarz kitap, kitap yorumlama videolarını daha fazla istiyorsanız eğer videoyu likelamayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.